Belanı bak ettiğin küfürün göt lalesi. Şerefsiz ya.
Herkes sonunda olmaktan korktuğu insana
Allah'a küfür ediyor ya. Geç en sola gel. En sola gel. En sola.
Her erkek
Git git. Kitabını...
babasını taşır.
Şimdi Allah gibi salak gibi açma lütfen onu. Sen beni buradan görmezsin. <laughs> Reis Allah'ını tövbe yarabbim. Allah'ına ya bu ne, beni sal ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine çok saçma salak bir konuyla karşınızdayım. Öncelikle ben kimsenin işte diniyle falan alakam yoktur. İşte ateisttir, odur, şudur, Hindudur falan. Umurum dışıdır yani bunlar. Ama öncelikle Allah'a sövene küfür edip sövüp sonra da Allah'a sövmek gerçekten ağır ikiyüzlülük ya. Ve evet arkadaşlar, yine şaşırmadık çünkü niye? Jahrein yine konuyu ele almış arkadaşlar. <laughs> Jahrein de tabii ki arkadaşlar bir iki işte tweet falan attı. Onlara da geleceğiz ama öncelikle sizlere şunları göstermek istiyorum. Yani şu 13-14 yaşındaki arkadaşları bildiğin içine çekmiş bu adam yani. Ben gerçekten artık düşünemiyorum. Bakın ben de seviyorum Elraenn'i. Ben de saygı duyuyorum Elraenn'e. Duyuyordum daha doğrusu. Ya bu olaylardan sonra artık ne severim, ne saygı duyarım, ne izlerim. Ama yine de kesinlikle yani eğlenceli bulduğu için izleyen bir sürü arkadaşımız olacaktır Elraenn'e. Ya olayın içinde baya baya arkadaşlar dava ile tehdit edilme falan var yani ciddi, siz düşünün yani ciddiliği. Ya gerçekten yani eskiden ahbap falan diyen kişi şu anda bro bro artık böyle takılıyor yani 35 yaşında adamsın abi, gözünü <laughs> seveyim.
Gir artık şuraya ne olur kitabını.
Bu arada arkadaşlar Elraenn'de sadece bu yanıttan başka hiçbir şekilde tık yok. Sadece tehdit falan ediyor işte. Bak bir de bakın unutmayın şunu. Gelen mülteciler hakkında bir yorum da yapmış Elraenn.
Bunu yapanlar yurt dışından gelen insanlar. Yok başka kimse. Taşeronla anlaşıyorsun. Geliyor adam Suriyeli çalışanla geliyor. İşte başka ülkelerden gelenlerle geliyor. Herkesin dilinde aynı yanıklık. Adamlarla burada muhatabım. Efendi düzgün işini yapan adam şimdi. Yani baktığında anladın mı? Düzgün adam işini yapıyor. Gidiyor evine. Eşi var, çocuğu var. Geçim derdinde. İnsan yani günün sonunda.
Ya Elraenn, sen bu adamların gerçek hayatını mı biliyorsun? Gerçekten nasıl yaşadığını mı biliyorsun Allah aşkına? Bu nasıl saçma sapan bilmeden yorum yapmaktır ya? Ki zaten bu mültecilerin, gelen bu mültecilerin %95'i neredeyse kaçak olarak giriş yapıyor. Bunlar zaten hatayı başta yapıyorlar. Hem de bu mülteciler Türkiye'de oldukları sürece Türk gençlerinin önü kapanıyor arkadaşlar. Yani siz düşünebiliyor musunuz?
Kenardan falan gelenler Türk gençlerinden daha iyi yaşıyorlar. Türk genci ya, Türk genci Türkiye'de kötü şartlar altında yaşıyorlar. Bazıları da işte şey diyor. Mülteciler gitse işte tarım biter, şu biter, şu biter. Alakası bile yok. Mülteciler giderse hiçbir bok olmaz. Yine aynı şekilde devam ederiz arkadaşlar. Bunu gerçekten nasıl anlamıyorsunuz? Gerçekten bunu anlamamak için malın önde giden olmanız lazım. Mal bile olmamanız lazım yani. Bu ülkede eskiden bunları Türkler yapıyordu oğlum zaten. Her zaman mı mülteciler vardı yani? Her zaman mı bunlar mülteciler yapıyordu? Hayır. Türkler de yapıyordu. Mülteciler gitse yine Türkler devralacak zaten bu işi. Elraenn yani baya baya bildiğiniz bol keseden sallamış yani. Bu adamın gerçek hayatını bilip bilmeden böyle saçma salak yorum yapıyor yani. Nereden biliyorsun sen bu işi yaptıktan sonra gidip bir Türk kızını taciz etmeyeceğini? Bu arada Elraenn telif falan atıyormuş. İnşallah bu videoya da atmaz çünkü bir arkadaş attı. Evet, o video kaldırıldı. Ya, görmüşsünüzdür zaten. Video yok arkadaşlar şu anda. Neyse arkadaşlar, son bir kez şunu söylemek istiyorum. Lütfen arkadaşlar çok nazik bir şekilde uyaracağım. Hadi siktir olun gidin ya bu ülkeden. Gerçekten misafirliğiniz çok uzadı.